Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle evde arkadaşlar kendinizin yapabileceği jilet yapacağız arkadaşlar. Ev yapımı jilet, bakın. Hatta göstereyim arkadaşlar nasıl kestiğini. Arkadaşlar keskin tarafını alıyorsunuz. Bakın arkadaşlar hemencecik kesiverdi. O zaman arkadaşlar hemen yapmaya geçelim. Arkadaşlar öncelikle Ertuğrul sabit tut ekranı kardeşim. Arkadaşlar öncelikle bir tane açkı, bir tane tornavida alıyoruz. Arkadaşlar tornavidayla açkının içindeki bu jileti çıkarıyoruz. Ben direkt arkadaşlar çıkartmıştım. İşte burada. Arkadaşlar sonra silikon tabancası alıyoruz. Silikon tabancanız yoksa Japon yapıştırıcı alın arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bize Ertuğrul sabit tut. Arkadaşlar göstereceğim de kardeşim kameram alınlık yapmıyor. Ertuğrul hadi gel tut kardeşim. Evet arkadaşlar mandalımızı arkadaşlar ikiye çeviriyoruz. Sonra da arkadaşlar buralara silikon sürüp jiletimizi de içine yapıştırıp koli bandıyla da arkadaşlar yapıştırıyoruz. O zaman arkadaşlar biz şimdi hemencecik videomuza geçelim. Evet arkadaşlar işte maket bıçağımız. İki tane arkadaşlar. Test edelim arkadaşlar şimdi de. Alalım kağıdımızı. Arkadaşlar kat kat bu kağıt. Bakalım nasıl kesecekmiş. Arkadaşlar jiletiniz yeni ise yani içindeki bakın yeni ise arkadaşlar daha iyi keser her zaman için. Sonra bir de şöyle.
Bizimki eski.
Eski arkadaşlar. Bakın arkadaşlar kesiverdi hemencecik.
Arkadaşlar ama yapışmasını bekleyin siz. Ben tam beklemedim. Bu arkadaşlar sıcaktır tabi, elinizi korumanız lazım. Yoksa eliniz yanabilir arkadaşlar. Daha demin benim yandı. Ve arkadaşlar işte bu kadar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.
Ve abone ve like atmayı unutmayınız.
Evet arkadaşlar. Bugünlük icatlarımız bu kadardır. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar canlı yayın yapacaktık. Olmadı.
Ve görüşürüz arkadaşlar.